Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün kimlerle birlikteyiz? Bugün 7'lerle birlikteyiz. LGS hazırlık senesi diyebilir miyiz sizin için? Tabii ki diyebiliriz. Arkadaşlar bu yıl siz biraz daha disiplin üzerinde çok daha oynamanız gerekiyor. Yani ders çalışma prensipleri bakımından biraz daha böyle kendinizi geliştirmeniz gerekiyor. O dönemdesiniz. Önümüzdeki yıl inşallah LGS sürecinde olacaksınız. Ama biz bu yıl bütün böyle kazanımları, bütün yapmamız gereken her şeyi yapıp öyle önümüzdeki yıla geçiş yapalım. Çünkü 8. Sınıfta yani LGS döneminde 7 ile bağlantılı olan kazanımlar, konular mevcut. Neyse, bugün ne yapıyoruz peki? Bugün size aslında bir tanıtım yapıyoruz burada. 7. sınıfların 7'li denemesinden bahsediyoruz. Sizlere biz 7'li deneme hazırladık. Nerede deneme? İşte burada. Buraya koyduk arkadaşlar. 7'li denemelerde neler mevcut? Bütün derslerinizin, ana derslerinizin olduğu, her dersten işte deneme soru sayısı kadar soruların bulunduğu denemelerimiz var. Bu testleri çözdükten sonra aslında genel bir yılın komple tekrarını da yapmış bulunacağız sizle birlikte. Hadi hep birlikte Hiper Zeka kanalında Fen'in en güzel hali Fenal ile birlikte soruları çözmeye başlayalım. Evet, birinci sorumuz da bize diyor ki sorulara doğru cevap verilerek ilerlendiğinde KLMN kutucuklarına yazılması gereken uydular aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir demiş. Aşağıda Türkiye'nin sahip olduğu yapay uydularla ilgili hazırlanan şemadaki doğrulara evet ve hayır cevabı verilerek ilgili kutu yönünde ilerlenecektir. Şimdi görevine devam ediyor mu? Evet ve hayır var. Bir bunları dolduralım. Evet olursa eğer bu göreve devam edenlerden biri olacak. Şimdi A'ya bakıyorsun, TürkSat 1B. Bu ne yazık ki öldü gitti. B'deki İMC ile C'deki TürkSat 4A uyuyor. Bunları alabilirim. D'deki Rasat da gitti arkadaşlar. O da artık aktif değil. Bunu da o zaman iptal ediyoruz. B ve C şıkkı kaldı. L'ye bakıyorum. Hayır olursa eğer bu da bizim için arkadaşlarım görevine devam etmeyen olacak. Göktürk 2 ile Rasat karşılaştırıldığında Rasat göreve devam etmiyor ama Göktürk 2 göreve devam ediyor. O zaman C'yi de eledim. Zaten B kaldı elimde bir tek ama devam edelim diğer şıklara. Haberleşme uydusu mudur sorusunun cevabına eğer evet derse burada TürkSat 5A yerleştirebilirim. Eğer hayır derse de Göktürk bir gözlem uydusudur diyorum. Cevabımı da buradan B işaretliyorum. Hemen geçtim ikinci soruma. Diyor ki buna göre Galileo Galilei'nin icat ettiği teleskopla ilgili hangisi doğrudur demiş. Galilei'nin icat ettiği teleskop modelinde farklı büyüklüğe sahip iki rulonun birer uçlarına ruloların büyüklüklerine uygun büyüklükte mercek yerleştirilmiştir. Küçük rulo büyük rulonun içinde ileri geri hareket ettirilerek görüntünün netleşmesi sağlanacak şekilde tasarlanmıştır diyor. Bakalım aynalı teleskopların çalışma prensibi bu modele örnektir demiş. Arkadaşlar bu bir mercekli teleskoptur. Aynalı teleskoplarda durum biraz farklı. Görüntünün yansımasıyla, işte ışığın yansımasıyla elde ettiğimiz görüntüler var orada. O yüzden A gitti. B'ye bakıyoruz. Bu teleskop modelinde radyo dalgaları toplanarak demiş. Radyo teleskoplarında radyo dalgaları toplanır. Bu bir ışık teleskobudur.
Cisimden gelen ışınlar merceklerde kırılarak göze ulaşır. Mercekler ışığın kırılarak bir noktaya düşüp görüntü elde edilmesini sağlayan optik aletlerdir, araçlardır diyoruz. Üçüncü sorumuza da geçiş yapalım hemen. Üçüncü sorumuzda diyor ki bu görseli inceleyen bir öğrenci aşağıdaki yorumlardan hangisini yapamaz? Yıldızların oluşum sürecine ait görsel aşağıda verilmiştir diyor. Burada bir görsel oluşumda şu yıldız oluşum aşamaları var. Diyor ki kırmızı dev evresini geçiren bir yıldız şuradan ömrünün sonunda kara deliğe dönüşebilir. Bak ömrünün sonunda kırmızı devden sonra kim oluşabiliyormuş? Beyaz cüce oluşabiliyormuş. Kara delik büyük kütleli bir yıldızın kırmızı süperdevden sonra süpernova patlamasıyla oluşabilir diyoruz. O yüzden yanlış olan cevabımız da A şıkkıdır dedik. Geldik soru 4'e. Buna göre hangi öğrencilerin görevini belirttiği hücre organelleri aynı hücrede bulunamaz demiş. Hücrede enerji üretir. Mitokondri bitkide de vardır, hayvanda da vardır. Ayşegül demiş ki güneş ışığına faydalanarak besin ve oksijen üretir. Ayşegül'ün ifade ettiği besin ve oksijen üreten kloroplasttır, yalnızca bitkide bulunur. Kloroplast. Eymen hücre bölünmesinde görev alır. Bu da sentrozomdur. Hayvanda var, bitkide yok. Naz hücredeki salgı maddelerin üretimini ve paketlenmesini sağlar. Bu Golgi aygıtıdır. Golgi aygıtı her ikisinde de vardır. Şunlara her ikisinde var olanlara çarpı atıyorum. Emre hücre içinde madde taşınmasını sağlar. Endoplazmik retikulumdur. Bu da her ikisinde mevcuttur. Ayşegül ve Eymen'in dediği her ikisinde de ortak olarak bulunamayan bir örnektir arkadaşlar. Geldik soru 5'e. Buna göre KL hücreleri ile ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır? Aşağıdaki grafikte bitki ve hayvan hücresi oldukları bilinen KL hücrelerine ait koful sayısı grafiği verilmiştir. Bakın koful sayısına bakın, K'de az, L'de çok. Şimdi bitkilerde nasıldı? Büyük ve az sayıda, hayvanlarda küçük ve çok sayıdaydı. O zaman bu bize bir ipucu olacak grafik. Bu o zaman K hücresi bitki hücresi, küçük ve az büyük ve az sayıda, büyük ve küçük ve çok sayıda olan da hayvan hücresi olacak. Bu da hayvan hücresi oldu. L hücresi bir kediye ait olabilir. Doğru. L bir kedidir. K hücresinde kloroplast organeli bulunabilir. Bitkilerde kloroplast vardır. L hücresinde tam geçirgen ve cansız hücre duvarı bulunur. Arkadaşlar hücre duvarı tam geçirgendir. Cansızdır ama bitkilerde bulunur. Hayvanlarda bulunmaz. Yanlış olan cevabımız da bizim C şıkkımızdır. Evet, geldik şimdi 6. sorumuza. Şunu şöyle küçültelim, ekranınıza da sığsın sizin de.
Merve sistemin adını yanlış biliyor ancak yer aldığı galaksinin türünü doğru biliyor. Ha, burada D şıkkını falan öyle vermiş. Dedim bu niye böyle uzun acaba yazmış. Tamam. Diyor ki buna göre öğrencilerin cevapları ile ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır demiş. Aşağıda görseli verilen sistemde gezegenlerin isimleri de gösterilmiştir. Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün. Tamam. Bu sistemin adını ve hangi galakside bulunduğunu soran Aysun öğretmen cevapları almıştır diyor. Arkadaşlar neydi? Biz evrende Samanyolu galaksisinin Orion kolunda, avcı kolunda bulunan Güneş sistemi içerisindeki 3. gezegende yaşıyoruz diyebiliriz. İpek demiş ki Güneş sistemidir. Sarmal bir galaksi olan Samanyolu galaksisi yer alır. İpek doğru demiş. Furkan diyor ki gezegen sistemidir demiş. Gezegen sistemidir. Ve eliptik bir galaksi olan Andromeda'da yer alır. Yanlış. Furkan'ın tamamen yanlış zaten. Güneş sistemidir ve sarmal bir galaksi olan Andromeda galaksisi yer alır. Merve de yanlış söylemiş. Güneş sistemidir. Doğru. Sarmal galaksi doğru. Andromeda galaksisi yanlış oluyor. Ne demiş? İpek sistemin adını ve hangi galakside yer aldığını doğru biliyor. Doğru. İpek doğru cevaplamış. Furkan sistemin adını yanlış biliyor. Gezegen sistemi değil, güneş sistemi. Doğru. Merve ve Furkan sistemin yer aldığı galaksinin adını yanlış biliyor. Merve ve Furkan galaksinin adını yanlış biliyor. Bu da doğru. Merve sistemin adını yanlış biliyor. Ancak yer aldığı galaksinin türünü doğru biliyor demiş. Sistemin adını yanlış biliyor. Sistemin adını doğru biliyor. Gezegenin adını galaksi adını, galaksi türünü doğru biliyor ama sistemin adını yanlış biliyor demiş. Sistemin adını doğru biliyor halbuki ama bu yanlış. Merve o yüzden yanlış cevap vermiş gençler. Tamam, siz beni anladınız demek istediğimi. Merve güneş sistemidir demiş. Doğru, sistemin adını doğru biliyor. Galaksi türünü de doğru biliyor. Merve sadece hangi galaksi olduğunu biliyor. Galaksinin hangi galaksi olduğunu bilmiyor. Burada ne demiş? Merve sistemin adını yanlış biliyor. Sistemin adını doğru biliyor olacaktı doğru olması için. Cevabımız da D şıkkı oldu. Soru 7. Soru 7'ye geldik bile. Yukarıda görselleri verilen yapılarla ilgili hangileri yanlıştır? Hangisi yanlıştır? Şimdi bir de kromozom vermiş, 2'de DNA'yı, 3'te geni, 4'te hücrenin kendisini vermiş değil mi? Komple. Bu yapılardan en karmaşık olanı 1 numaralı yapıdır ve adı kromozomdur. Bakın bu yapılardan en karmaşık olanı en büyük olanıdır. Yani 4 numaralı hücre yapısıdır. Tamam mı? O zaman zaten direktmen yanlış olan çıktı. Burada hani karmaşıktan basite doğru giderken sıralama şu şekilde 4, 1, 2 ve 3 şeklinde olacak arkadaşlar. Evet, 8. sorumuz. 8. sorumuz.
Hücrenin yapısıyla ilgili tarihsel süreci anlatan bu paragrafla ilgili hangisini yapmak doğru olmaz? Hücre kavramından bahsedebilmek için öncelikle hücreyi gözlemleyebileceğimiz bir araca sahip olmamız gerekliydi. Hiç şüphe yok ki biyoloji biliminin gelişmesinde en önemli katkı mikroskoba aittir. Mikroskop çıplak gözle görülemeyecek kadar küçük cisimlerin birkaç mercek yardımıyla büyütülerek görüntüsünün incelenmesini sağlayan alettir. İlk basit tek mercekli mikroskobu Janssen 1590 yılında icat etti. 1665 yılında ise Robert Hooke bir şişe mantarı kesitini inceleyerek gördüğü küçük odacıklara hücre ismini verdi. 1674 yılında ise ilk canlı hücreyi gözlemleyen kişi Anthony van Leeuwenhoek oldu. Uzun yıllar sonra Robert Brown hücre çekirdeğini gözlemledi. Ardından bitki ve hayvanların da hücrelerden oluştuğu keşfedildi. Daha sonra sırasıyla hücre bölünmesi, mitokondri ve Golgi aygıtı gözlemlendi. 20. yüzyılda elektron mikroskopun icat edilmesiyle de hücre çok sayıda ayrıntılı bir şekilde incelendi. Teknolojideki hızlı gelişim halen bilim insanlığına ışık tutmaktadır demiş. Hangisi uygun olmaz diye soruyor bize. A'da diyor ki teknolojideki gelişim hücrenin yapısını daha rahat gözlemlemeyi sağlamıştır. Doğru. Teknoloji bilimle arkadaşlar yürür. Teknoloji ilerlerse bilim de ilerler. Bilim ilerlerse teknoloji de ilerler. B'de diyor ki hücreyi yalnızca Anthony van Leeuwenhoek ve Robert Hooke mikroskopla gözlemleyebilmiştir. Arkadaşlar Anthony van Leeuwenhoek, Robert Hooke, daha sonrasında burada Robert Brown hücre çekirdeğini gözlemlemiş. Ondan sonra bunları ne yapacaksın? Nereye koyacaksın? Değil mi? O zaman nedir? Yalnızca bu ikisinin gözlemledi dememiz paragrafa göre de doğru olmayacaktır. Cevabımız B şıkkıdır. Evet, geldik 9. sorumuza. Buna göre takım yıldızların bir takım gibi ifade edilmelerinin sebebi hangisi olamaz demiş. Dünyadan bakıldığında bir aradaymış gibi görünen yıldız topluluğuna takım yıldız denir. Takım yıldızlar çok sayıda yıldızdan oluşur. Aşağıda birçok takım yıldızı görseli verilmiştir diyor. Gökyüzü gözlemli takım yıldızlarla çalışmanın kolay... Arkadaşlar şıkları okumadan şunu söyleyeyim. Bilim insanları gökyüzünde sanki bir aradaymış gibi duran yıldızları birleştiriyor, takım yıldızı oluşturuyor. Ve buna da aslında pusula elde etmiş oluyorlar. İşte hani gökyüzünü incelemede bir adres belirleme yöntemi olarak da kullanıyorlar bunu. İşte diyor ki işte büyük ayıyla küçük ayının işte arasında falan gibi ifadeler kullanıyorlar. Daha kolay olması için. Buna göre de buradan zaten cevabımız ne çıkacak bizim? İşte gökyüzü gözlemle takım yıldızlarla çalışmanın kolaylık sağlaması. Tabii ki bu etkili. Yön bulunurken takım yıldızlarla yön bulmanın daha kolay olması. Bu da etkili. Dünyadan bakıldığında bir aradaymış gibi görünmeleri. Bu da etkili. Takım yıldızlardaki yıldızların dünyaya uzaklıklarının eşit olması. Ya bununla alakası yok. Hani takım yıldızlar dünyaya eşit uzaklıktadır diyemeyiz arkadaşlar. Hepsi farklı uzaklıkta ama bir aradaymış gibi görünüyor sadece.
Soru 10'a geçtim. Soru 10'da diyor ki buna göre Kerem'in incelediği hücre ile ilgili hangileri doğrudur? Laboratuvarda mikroskopla inceleme yapan Kerem'in gördüğü görüntü yukarıda verilmiştir. Kerem'in gördüğü görüntüye baktığımız zaman köşeli yapılar var. Bu bitki hücresidir değil mi arkadaşlar? Bitkidir. Ağız içi epitel hücresi, ağız içi epitel hayvan hücresi. Şu hemen iç taraftan yanaktan alıyoruz. O zaman bu değil. Birin olduğu şıkları şöyle bir eledim. Hücreler köşeli yapıdadır. Hücre duvarı bulundurur. Bitki hücresi olduğu için ve köşeli olduğu için hücre duvarı vardır. Hücrelerde protein sentezi yapan organel bulunur. Ribozom organeli bütün hücrelerde bitki ve hayvan olsun olmasın hepsinde ne yapardı? Pardon yanlıştı, yanlış işaretledim. 2 ve 3 olacak, hepsinde bulunur diyeceğiz arkadaşlar. Evet. Geldik 11. sorumuza. Evet, burada diyor ki mitoz bölünme evreleri ile soruları doğru cevaplayan öğrencinin bulduğu şifre hangisidir demiş arkadaşlar. Mitoz bölünme birbirini takip eden evrelerden oluşur. Mitoz bölünmenin evreleri verilmiştir diyor. H, P, R, Z, K şeklinde vermiş. Bir öğrenci mitoz bölünme evreleri ile ilgili sorulara ilgili evrenin altındaki harfi cevap olarak yazarak şifreyi bulmaya çalışacaktır. Diyor ki DNA'nın kendini eşleyerek sayısını iki katına çıkardığı evre hazırlık evresi olarak geçmektedir ve H ile işaretlerim. Kardeş kromatitlerin zıt kutuplara çekildiği evre burada arkadaşlarım Z evresi olarak 3. evre, yani Z evresidir. Şurası. Değil mi? 3. evre Z evresi. İki yeni hücrenin oluştuğu evre K evresidir. 4. evredir. İki yeni hücre K'de oluşur. Kromozomların hücrenin ortasında tek sıra halinde dizildiği evre ikinci evredir. R evresidir. DNA'nın kısalıp kalınlaşarak kromozoma dönüştüğü evrede P evresidir. H, Z, K, R, P şeklinde olacak. Cevabımız da A oldu arkadaşlar. Soru 12. Soru 12. Matruşkaları vermiş. Buna göre doğru eşleştirme aşağıdakilerden hangisi gibi olmalıdır? Arkadaşlar nedir? Bir canlıyı oluşturan en küçük temel yapı birimi nedir? Hücredir. Değil mi? Hücredir. Canlılık özelliği gösterdiği hücredir. Hücre birleşir, dokuyu oluşturur. Doku birleşir, organ oluşturur. Organ birleşir, sistem birleşir. Organizmayı oluşturmuş olur arkadaşlar. O zaman ne olacak? İlk önce hücre. Hücre 3. Şunu yazayım kafasına. En küçük. Ay, nerede? Niye 3 yazdım ben buna ya? Allah'ım altında bulunuyor diye yazdık herhalde. Dur. En küçük hücre 5. Sonra birleşti doku oluştu 4. Sonra birleşti organ oluştu 3. Organlar birleşti sistemi oluşturdu 2. Komple bütün sistemleri entegre çalıştı. 1'i oluşturdu. Ne demişti? Bebekleri eşleştirmiş. Buna göre hangisi olmalıdır demiş. K4, L1, M5, N2, O3. Evet, cevap zaten Adana olarak çıktı. 12. sorumuzun cevabı.
Evet, burada 13. soruyu vermiş. Diyor ki bize 13. sorumuzda arkadaşlar. Buna göre grafikler incelendiğinde bu hücre ile ilgili 1, 2, 3 ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. 2n eşittir 24 kromozomlu bir hücrenin geçirdiği hücre bölünmelerine ait grafikler aşağıda verilmiştir diyor. Şimdi hücre bölünmesine bakıyorsun bak. Toplam hücre sayısı 1 iken 2 olmuş, 2 iken 4 olmuş, 4 iken 8 olmuş. Hep iki katına çıkmış mı? Çıkmış. Bak bölünme sayısı da ne? 3 kere. Bir hücre sürekli iki katına çıkarak bölünüyorsa bu nedir? Mitozdur ya. Mitozdur abi. Mitoz hatta ne diyor? 2 üzeri n diyorduk değil mi? N bölünme sayısıydı. 2 üzeri 3 8 yapar zaten. Geliyorsun kromozom sayısına bakın. Kromozom sayısı hiç değişmiş mi? Hep sabit kalmış. Kromozom sayısının değişmediği bölümü de yine nedir? Mitozdur. Hücre arda da 3 kez mitoz bölünme geçirmiştir. Evet doğru. Bir hayvanın deri hücresi olabilir. Doğru. Hayvanların deri hücreleri mitoz bölünme geçirir diyoruz. Üremekte olan tek hücreli bir canlı olabilir. Tek hücreli canlılar mitozla üreme gerçekleştirirler. Cevap 1, 2 ve 3 olmak üzere karşımıza çıkmış oldu. Geldik soru 14'e. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Tek hücreli bir canlıya ait hücre kısımları aşağıda gösterilmiştir. Yapılan çalışmalarla bu hücrenin çekirdeği sitoplazmasından ayrılarak çekirdek ve sitoplazma ayrı ayrı besi ortamlarına konulmuştur diyor. Şimdi çekirdeksiz bir hücre yaşar mı? Yaşamaz abi. Bakalım ne diyecek? Hücre çekirdeği enerji üretemeyeceğinden bir süre sonra ölür. Doğru. Hücre çekirdeği enerji üretemeyeceğinden bir süre sonra ölecek gidecek zaten. Anla, mefta olacak yani. Hücre sitoplazması yaşamına bir süre devam edebilir demiş. Ya doğru, bir süre devam eder. Çünkü hazır elde ürettiği enerjisi var, besini var, vırtı var, zırtı var. Bunları kullanana kadar, bitirene kadar yaşar ama çekirdek yönettiği için bu durumları, yönetici de kaybolup gittiği için bu olaylar sarpa sarar ve hücre çöker. Ama kısa bir süre yaşar, doğru. Tek hücreli canlının hücre zarı hücreye şekil verme özelliğine devam eder. Doğru. Hücre zarının burada durumuyla karşı karşıya kalmayacağız biz. Gene hücreye şekil verecek. D'de diyor ki bakalım. Hücre organelleri yaşamsal faaliyetleri kesinlikle gerçekleştiremez. Şimdi şöyle kısa bir süre gerçekleştirecekler. Çünkü aldıkları emir var. Çalışma yürütüyorlar. O ara gerçekleşiyor. Ama gel gelelim ki öldükten sonra zaten ne yapamaz? Gerçekleştiremez. Ama bu ne diyor? Kısa bir süre gerçekleştirdiğini hiçe saymış oluyor. Biz de bunu kabul etmiyoruz. Geldik soru 15 arkadaşlar. Buna göre tablonun doğru boyanmış hali aşağıdakilerden hangisine de verilmiştir? Aşağıdaki tabloda verilen özelliklerden mitoz bölünmeye ait olanlar kırmızı, mayoz bölünmeye ait olanlar mavi renge boyanacaktır. Şimdi kromozom sayısı yarıya iner. Kromozom sayısının yarıya indiği arkadaşlarım mayozdur.
Bir hücreden iki yeni hücre oluşur demiş. Bir hücreden iki yeni hücre oluştuğu da mitozdur. Vücut hücrelerinde görülür. Mitoz bölünme vücut hücrelerinde görülür. Sonucunda üreme hücreleri oluşur. Sonucunda üreme hücreleri mayoz sonucu oluşur. Tek hücreli canlılarda üremeyi sağlayan mitoz bölünmedir. Ömür boyu devam eden de yine mitoz bölünmedir. Buna göre ne olmuş oldu bizim? İki tane mavimiz mi olmuş oldu? İki tane mavimiz ne diyor? Mitoz kırmızı. Tamam. Kırmızı, kırmızı. Sonra mavi. Cevap ne oldu? Cevap A oldu zaten direktmen. Tamam. Evet. Geldik şimdi. Şöyle şunu küçülteyim bir. 16. sorumuza arkadaşlar. Şunu şöyle ayarladık. Evet. Buradan da ayarlayalım. Buna göre ben aşağıdakilerden hangisinde altı çizili örneğe benzer bir durumdan bahsedilemez? Vücudumuzda hücreler yeterli büyüklüğe ulaştıktan sonra bölünerek yeni hücreler meydana getirirler. Buna göre buna hücre bölünmesi denir. Mitoz bölünme bir hücre bölünme çeşididir. Her hücre için mitozla bölünmenin önemi farklıdır. Bazı canlılarda hasarlı dokuların onarımı ve yaraların iyileşmesi mitoz bölünme ile gerçekleşirken bazı canlılarda da kopan parçalar kendini mitoz bölünme ile tamamlayarak yeni bir canlı meydana getirir. Bak, altı çizili yerde arkadaşlar kopan parçalar kendini tamamlıyor ve yeni canlı. Yani aslında ne oluyor? Bu kopan parçanın kendini tamamlamasıyla yeni bir canlı türünü üremeyi aslında sağlamış oluyor. Bakıyorsun deniz yıldızına kopan parça kendini tamamlamış, yeni canlı oluşmuş. Aynı durum var. Geldim buraya planarya. Planaryanın kesitini aldıktan sonra kesitler kendini tamamlamış, yeni canlı oluşturmuş. Yine çizili örnek. Kertenkelenin kopan kuyruğunun kendini yenilemesi nedir arkadaşlar? Yaraların onarımıdır. Şimdi kopan kuyruktan da bir kertenkele oluşmuyor. Kuyruğun koptuğu yerden kuyruk tamamlanıyor sadece. Bu nedir? Üreme değil, bu sadece yapım onarımdır. Cevap da C olmuş oluyor. Bana da burada hangisi bahsedilemez demişti. Onları yaptık. Evet, geldik 17. soruya. Buna göre bu aşamalar ve hücrelerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Aşağıda polen ana hücresine ait bölünme aşamaları oluşan bazı hücreler harflendirilerek verilmiştir. Şimdi arkadaşlar X bölümü bir kere zaten ne var? Polen ana demiştim. Bak polen ana. Polen ana hücresi hangi bölünmeyi geçirir? Mayoz bölünmeyi geçirir. Burası o zaman nedir? Mayoz 1'dir. X bölümü mayoz 1. Y bölümü de mayoz 2'dir arkadaşlar. Tamam. DNA X bölümünde kendini eşlerken doğru. Mayoz 1'de DNA kendini eşler. Y bölümünde kendini eşlemez. Doğru.
Zaten ondan dolayı da arkadaşlar ne olmaz? Bizim kromozom sayısı yarıya düşmüş olur falan filan. Bu doğru. KLM hücrelerinin kalıtsal özellikleri kromozom sayıları birbirine aynısıdır. KLM'nin kromozom sayıları bak K ve L'nin kromozom sayısı farklı. L ve M'nin kromozom sayısı aynı. Ama gel gelelim ki kalıtsal özellikleri birbirleri tamamen farklı. Ne diyor? Kalıtsal özellikleri ve kromozom sayıları birbirinin aynısıdır demiş. Arkadaşlar cevabımız nedir? Burada yanlıştır. Geldim 18. soruma. Bu hücreyle ilgili verilenlerden hangileri doğrudur demiş. Arkadaşlarım bakıyorum hücre orada bakın birbirine kıvrılma var. Bak şurada gördüğüm bak birbirinin üzerine kıvrılıyor. Kıvrılıyorsa ne vardır? Kıvrılıyorsa mayoz bölünmedir ve parça alışverişi vardır. Verilen evrede parça değişimi olayı gerçekleşir. Doğru. Verilen olay mayoz 2 aşamasında parça değişimi mayoz 1'de olur. Bu olaydan hemen sonra kromozomlar hücrenin ortasında çift sıra halinde dizilirler. Doğru. Cevabımız 1 ve 3 olacaktı. Buna göre de cevabımız B şıkkı olmuş oluyor. Verilen olay mayoz 2 aşamasında gerçekleşmektedir. Ha gerçekleşmemektedir demiş. Ha ben mayoz 1 doğru. Mayoz 1 de gerçekleşir. O zaman 3'ü de doğru oldu. Tamam. Diyorum şu memektedir orayı gördüm o neymiş dedim. Bir baktım. Soru 19. Buna göre öğrencilerden hangilerinin tahminleri yanlıştır? Aşağıda iki farklı kavrama ait açıklamalar verilmiştir. K kavramı diyor ki dünyayı ve bütün astronomik cisimleri her türlü maddeyi ve enerjiyi kapsayan daha kapsamlı yapıdır. Dünyayı ve bütün astronomik cisimleri diyor. Tamam. L kavramı diyor ki dünya ve atmosferi dışında bütün gök cisimlerini içine alan ve madde ve enerjiden oluşan 3 boyutlu genişliktir. Kendi aralarında fikir alışverişinde bulunan öğrenciler aşağıdaki kavramlarla ilgili bazı tahminlerde bulunmuşlardır. Gizem demiş ki K kavramı açıklaması evrene aittir demiş. Ha bir dursun da Gizem doğru söylememiş zaten arkadaşlar. Dünya ve bütün astronomik cisimleri her türlü maddeyi kapsayan daha kapsamlı yapı uzay. Dünya ve atmosferi dışında bütün gök cisimleri içine alan madde ve enerji oluşan 3 boyutlu genişlik. Aslında bu da uzaydan bahsetmiş ya. Yo. Doğru, Gizem doğru söylemiş. Gizem evrenden doğru, bütün enerjiyi kapsayan daha kapsamlı yapı evren. Bunun dışındaki uzay. Tamam. L uzay. Yiğit diyor ki L kavramındaki açıklama uzaya aittir. He. Tamam. Doğru. Uğur K kavramı galaksiye aittir. Yanlış. Sena Nur takım yıldızlara aittir. Bu da yanlış. Arkadaşlar Gizem'le Yiğit doğru söylemiş. Uğur ve Sena Nur yanlış söylemiş. O zaman cevap ne olur? A mı olur? Cevap da A olarak karşımıza çıkar. Evet, son soru. Birinci testin son sorusuyla geldik. Buna göre verilen grafik ve hücre ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Eşeyli üreyen dişi bir canlının vücudundaki hücrelerden birinin kromozom sayısının zamana göre değişimi grafikte verilmiştir diyor. Bak şimdi. K ve L aralığında bölünme yok. Mitoz varsa mitoz var. L'de ne olmuş? Mayoz olmuş bak.
Mayoz. Çünkü kromozom sayısı yarıya inmiş. Üreme hücreleri oluşmuş. M olayı döllenmedir. Kromozom sayısı 2 katına çıkmış. N olayı da mitoz olabilir gene. K zaman aralığında hücre mitoz bölünme geçirmiş olabilir. Doğru. L zaman aralığında üreme ana hücresi mayoz bölünme olur. Doğru. M zaman aralığında mayoz 2 aşaması hayır. M zaman aralığı döllenmedir. Mayoz 2 değildir. O zaman 20'de yanlış olan şık C'dir diyoruz ve bıraktık. Evet gençler, bugün 7'li denemenin, 7. sınıfların 7'li denemesinin ilk testini çözdük. O zaman bir sonraki testte görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.